Yani yani çıplak yani, çıplak, çıplak gelen derken ne demeye Öber çalışıyorsunuz? Böyle bir şey kabul etmiyorum. Siz bu tamam. hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl karışabiliyorsunuz? Yani ben ya? karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hastan Ama siz var. az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz bana teşhirci diyorsunuz, teşirci siz diyorsunuz maine ya? Sizi muayene etmiyorum. Etmiyor. Çıkın çıkın. <laughs> Video Sizin... Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Aynı... Anne bir şey diyeceğim. Şey Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya Ateşim, şu an? Bir Ane, teşirci de ne kalayım. demek ya? Bağırma, lütfen. Lütfen. Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir lütfen kullanamazsınız. Lütfen çıplak lütfen diye bir lütfen tabir lütfen kullanamazsınız, lütfen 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 kullanamazsınız. Lütfen siz lütfen. bana. Lütfen. Siz bana burada teşirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Anladım. Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu lütfen hadsiz yere, hadsiz yere yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz diyor. bana teşhirci çıplak diyorsanız evet. ben de böyle söylerim kusura bakmayın. Ben çıkıyorum, siz burada Böyle bir şey olabilir mi ya? Neymiş ben teşhirciymişim çıplakmışım. Altyazı 就是可口可乐，哎呀，可口。